Sigma VRF duvar tipi klimalarda expansion açı ayarı yapılabilmektedir. Bu ayarı yapmak için kumandadan cihaz açılır. Mod ısıtma olarak ayarlanır. Fan en düşük ayara getirilir. Sıcaklık 16 dereceye kadar düşürülür. Sonrasında sleep tuşuna 5 saniye içerisinde 4 defa basılır. 2 defa bip sesi duyulacak ve timer ışığı yanacaktır. Böylelikle menüye girilmiş olur. Sıcaklık arttırma tuşu ile 17 yaparsak expansion en kısık açıda açılmış olur. 17'yi seçip cihazı kapattığımızda cihazdan bir defa bip sesi gelir. 18 yaptığımızda expansion standart açıya getirilir. 18'i seçip kapattığımızda cihazdan 2 defa bip sesi gelir. 19 olarak ayarlandığında ise expansion en geniş açıda kullanılır. 19 seçip cihaz kapattığımızda 3 defa bip sesi duyulacaktır.